Herkese Sahte Arap kanalımdan merhabalar. Yepyeni bir beyin dosyası bölümüne hazır mıyız? En fazla asfaltlı yola sahip olan ülke Fransa'dır. İnciler sirkede erir. İnek sütünün pH değeri altıdır. İnsan elinde en yavaş uzayan tırnak baş parmak, en hızlı uzayan da orta parmaktır. Salatalığın yüzde doksan altısı sudur. Timsahlar renk körüdür. Dünyada her dakikada iki tane düşük şiddette deprem olmaktadır. Bir deve kuşunun gözü beyninden büyüktür. İnsan saçı üç kilo ağırlığı kaldırabilecek esnekliktedir. Hindistan'da oyun kağıtları yuvarlaktır. Tarih boyunca yeryüzünde bulunan altının iki yüz kat fazlası okyanuslardadır. Erkekler kadınlara göre on kat daha fazla renk körü oluyorlar. Kadınlar erkeklere oranla iki kat daha fazla göz kırparlar. Sineklerin beş gözü vardır. Baykuş mavi rengi görebilen tek kuştur. Sümüklü böceklerin dört tane burnu vardır. İnsanlar beyinlerinin yüzde onunu kullanırlar. Dalmaçyalılar gut olmayan tek köpek cinsidir. Sadece dişi sivrisinek ısırır. Ördeklerin vak sesi yankı yapmaz ve nedenini kimse bilmez. Mumyalar ayak parmakları tek tek sarılarak mumyalanır. Yataktan düşerek ölme olasılığı iki milyonda birdir. Ünlü besteci Beethoven son bestesini sağır olarak yaptı. Eyfel Kulesi yapımında tam altı bin dört yüz ton demir kullanıldı. Güneş dünyadan yüz elli milyon kilometre uzaklıktadır. Bir kişinin yaşayabileceği en yüksek vücut ısısı kırk altı buçuk derecedir. Değerli taşların birçoğu birçok elementten oluşur. Sadece elmas karbondan oluşmuştur. Erkeklere yıldırım çarpma olasılığı kadınlara oranla altı kat fazladır. Atakama çölüne dört yüz senedir yağmur yağmamaktadır. Yağan yağmur da havada buharlaşmaktadır. Zürafaların ses telleri yoktur. Develerin üç tane kaşı vardır. Bir insandaki toplam damar uzunluğu yüz elli bin kilometredir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sahte Arap kanalını takip etmek için şu yanımda duran abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Bir sonraki beyin dosyası bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.